Merhaba Yaman. İşte çok güzel bir oyun oynayacağız. Başlayalım mı?
Çocuklar, siz robot trenlerden keyif alıyor musunuz? Tanıyorsanız abone olun. Şu aşağıda abone olup kan kanalıma abone olun.
Evet.
Şuradan da ben. Beğensin herkes baba.
Tamam, hadi öyle yapalım arkadaşlar, olur mu? Hadi başlayalım mı? İşte burada bir sürü oyuncak arabamız var.
Başlayalım.
Şimşek McQueen, Dinoco ve siyah bir Şimşek McQueen'in arkadaşı var. Burada Paw Patrol'lerden Cheese var. İşte şurada Hot Wheels arabalarımız var. Yaman'ın gri Thomas'ı var. Burada kırmızı bir tane Jeep var. Polis arabamız. İşte şurada ineğimiz de var ya, siyah beyaz. Bir de pembe arazi aracımız var. Hadi bakalım, şimdi çok güzel oyunlar oynayacağız. Hazır mısın?
Hızlı.
Başlıyor muyuz? Hadi başlayalım.
Başlıyorum.
Yaman, beni yıkayabilir misin?
Gel şimdi bak koy.
Hemen geliyorum Yaman.
Gel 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 gel. İşte geliyorsun, ne kadar güzel.
Evet. Yıkanıyorum.
Cıvı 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 aşırı gel.
Gerçekten çok güzel oldum. Tertemiz oldum Yaman. Hadi beni kurut.
Tamam.
Galiba kurutma işlemim bitti. Evet, tertemiz oldum ya. Bakar mısınız? Hadi beni şu yoldan kaydır.
Tamam şimdi bak koy. Sabırsızlandın mı?
Evet.
Hadi kay, kaydırıyorum o zaman seni. Ay doğdun ya.
Ve çok güzel geldim. Yaman, Şimşek McQueen'i yıkadın. Beni de yıka ya. Bakar mısın? Her tarafımda lekeler var. Çok kirlenmişim ya.
Tamam Dinoco.
Hemen geliyorum Yaman. Hadi beni götür yıka.
Ama Dinoco sen sığmıyorsun ki.
Evet, yıkanıyorum arkadaşlar. Tertemiz oluyorum.
Du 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 du.
Yıka beni, yıka.
Dikkat dikkat. Bir yerde kaza olmuş. Hemen bir tane kurtarma ekibi gitsin oraya. Ne kadar gülük.
Kurutma işlemi bittiyse beni çıkart Yaman.
Bekle.
Kurutma işlemi bittiyse beni çıkart lütfen.
Tamam.
Ve Dinoco geliyor. Evet, Dinoco çıkıyor. İşte geldim. Tertemiz oldum. Gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ederim Yaman.
Rica ederim daha kaşı. Ben seni buradan kaydıracağım.
Hadi bakalım nasıl gideceğim acaba? Çok merak ediyorum.
Ay gitmiyorsun. Gittim.
Aa, ne yaptın, beni düşürdün Yaman ya. Çok yüksekten düştüm.
Ondan kaymıyorsun. Zaten büyüksün.
Evet, dikkatli bir şekilde az daha yoldan dışarı çıkıyordum Yaman ya. Evet, teşekkür ederim. Şimdi şu siyah araba gelecek. Yaman, Yaman.
Efendim?
Beni, beni de yıkar mısın ya?
Diyorum.
Her tarafımda şöyle izler var ya. Lütfen beni de yıka.
Ne? Neyse?
Kir izi, çamur izi. Ama beni şu asansörden çıkart. Yukarı, ben yoldan çıkmak istemiyorum.
Tamam.
Asansör aşağı indi ve asansöre bindim. Şimdi yukarı çıkıyorum ve çıktım.
Ön şimşek makkolardan siyah olanı. Kaza olmuş bir yerde, hemen oraya gitmen lazım.
Ama sen beni yıka lütfen Yaman ya. Çok kirliyim.
Yakın, yıkayacağım, yıkayacağım.
Ama hep Şimşek McQueen'i de yıkadın, Dinoco'yu da yıkadın, beni yıkamadın ya. Lütfen beni de yıkar mısın? Sonra kaza yerine beraber gideriz. Hadi.
Tamam.
Hadi lütfen beni yıka. Evet, çok güzelmiş ya buralar. Yüksek bir kat. Hadi hemen şurada yıkanmak istiyorum Yaman.
Tamam.
İşte bu. Çok güzel yıkanıyorum. Devam et lütfen. Devam et Yaman. Çok güzel yıkanıyorum. Tekerleklerim de tertemiz oluyor. Camlarım, her yerim. Şimdi kurutacak mısın?
Hı hı.
Hadi kurut.
Bak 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 bak. Uuu, uuu.
Teşekkür ederim.
Tamam, bitti.
Teşekkür ederim. Bakalım acaba nasıl oldum?
Senin ismin ne peki?
Benim ismim siyah bir araba. Bunun ismini bilmiyorum gerçekten. Asansörle mi indireceksin beni?
Evet.
Hadi bakalım.
Ay.
Aa, nereye gittim?
<laughs>
Bana bakar mısın Yaman?
Ha.
Teşekkür ederim beni yıkadığın için.
Te rica ederim. Peki.
Yaman, beni de yıkar mısın? Ben bir polis arabasıyım.
Tamam.
Lütfen beni de yıkar mısın?
Tamam gel.
Geliyorum.
Buraya gel, ben seni alırım.
Ve polis arabasıyım ben. Geldim, şimdi yıkanacağım burada. Polis arabası. Evet, yıkanıyorum Yaman. Teşekkür ederim. Yıka.
Ama polis arabası senin tekerinde çok kötü bir hasar var.
Ama beni kurutmadın. Diğer tüm araçları kuruttun. Beni kurutmadın ya.
Ama polis arabası hep ellerinizi yıkadığınızda ya da arabalar yıkandığında açık kalırsalar kururlar.
Ama şurada kurutma yeri var. Diğer tüm arabalara uyguladığın tarifeyi bana uygulamadın Yaman ya. Teşekkür ederim beni kurutmaya aldığın için.
Polisimiz bitti.
İşte çıkıyorum. Teşekkürler Yaman.
Videom sona mı verdi?
Hayır. Hadi beni kaydır.
Tamam.
Ve kayıyorum. Çok güzeldi.
Polis arabasını alalım.
Teşekkür ederim beni.
Baba sen tamir et, tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim. Şu çiğsi de yıka ya. Şu çiğsi de yıka.
Tamam. Ama sevmiyor ki.
Aa, oto yıkamayı devirecek şimdi. Sığmadı.
Devirsin, bir şey olmaz.
Hayır, kırılacak bir şeyler. Yıkadın ya, tamam. Önü bayağı yıkandı. Hadi kurut.
Şimdi şu arkada. Geride. Benim bile bakın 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 bakın. Çıkmıyor.
Eyvah, sıkıştı burada, çiz kaldı burada.
Çıkar baba.
Ne yapacaksın şimdi?
İtfaiye çağır.
İtfaiye mi çağırayım?
Hı hı.
Şu polis arabası gelsin bari, çekici ya, yardım etsin. Ne dersin?
Hemen Thomas'ı çağırın. Gel yardım eder. O senin,
Tamam, Tom Thomas gelsin o zaman, arkadan bir kere çarpsın.
o çünkü bir numara.
Ve Cheese kurtuldu.
Ben teşekkür yaptım
Teşekkürler Thomas. Bravo. Hadi kapatalım mı?
Allah.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Şuradan kanalıma abone olun çocuklar ve beğenin şuradan izleyin o sırada.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Biz oynamaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
El sallamıyorsun. Hoşça kal.
Hoşçakal.